Evet canlar, hoş geldiniz. Birlikte beslenme için krep yapıyoruz. Şimdi öncelikle iki adet köy yumurtası lazım. Aşkoş, sen şimdi geleceksin, bunu şöyle tutacaksın. Ben böyle kameraya doğru konuşacağım. Hadi gel. <laughs> Şöyle tutacaksın ama bak kıpırdatmayacaksın, tamam mı? Bak böyle duracaksın. Evet, şimdi birinci yumurtamızı kırıyoruz. Bak böyle birinci yumurta kırıldı, gördün mü? Şahit misin?
Şahidim.
İkinci yumurtamızı kırıyoruz. İki tane yumurta kırıyorum ki çocuklar yumurta vitamininden geri kalmasın, eksik olmasın. Şimdi köy yok. Şimdi köy sütümüzü şöyle dolduruyoruz. Köy sütü bak olacak, önemli. Ne olacak aşkım?
Köy sütü.
Tamam. Biraz fazla mı doldurduk? Sana kahvaltıda da veririm ya.
Yeter yeter.
Tamam, yeter dedi. Yeter dedi reis. Yeter. Sütü başka şeyle mayalayacak herhalde. Şimdiki vanilin. Böyle şekerli bir tat verecek ona. Önemli. Birazcık içerisine fındık atacağım. Çocuklara sarıyla da süreceğim ama fındık da olsun. Böyle lezzet versin çocuklarıma. Fındık vitamini de alsınlar diye düşündüm. Biraz sugar. Yeter. Şimdi unumuzu atacağız. Nasıl atacağız? O sırada da şunu da başlatmamız lazım. Sen bunu bana ver. Yağsını koy. Evet, ben burada unu atayım. O sırada yağı falan ayarlasın beyefendimiz. Boş duran Allah sevmez. Ne yaptın? Ne yaptı? Ne yaptı? Allah'ın sen ne yaptın? Ne yaptın aşkım? Öpücük falan mı atıyorsun bana? Kız Bulem yat. Şimdi karıştırıyoruz. Karıştır, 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 karıştır. Aşk hiç gitme yanına, kalkar gel. Kızı uyutmaya çalışıyoruz da öğleci birde gidiyor okula. O yüzden hani bu saate kalıyor. on ikilere falan kalıyor bazen. Aslında istemiyorum kalmasını ama sabah da geç kalkıyor. Birazcık daha şey yapalım, un atalım. Arkadan müzik açmış bana herhalde. Benle dans edecek. Bak tüpü açmamış. Tüpü açmamış, çekmiş gitmiş. Hoş geldin aşkım.
Sanki arkamdan konuştum.
Niye arkadan konuşmayayım? Ben öyle birisiyim.
Bakayım.
Evet, unumuzu ekledik. Nasıl oldu kıvamı? Birazcık daha un ekleyeyim mi?
Az bir şey daha ekleyebiliriz.
Çok katı oldu ama. Bu unun için kut.
Yeter, yeter.
Yeter mi diyorsun?
Yeter bence.
Tamam.
Yine fazla olur.
Ya tamam mı?
Tamam.
Kamera karşısına getir. Her şey kameranın önünde olacak. Bizim kimseden gizlimiz saklımız yok. Köy yumurtası ya sapsarı oldu maşallah ya. Başka yumurta yiyemiyorum ya. Köy yumurtasının tadı başka. Gezen tavuk olacak. Tavuk biraz cilveli olacak. Koy aşkoş. Evet, o pişerken.
Gibisin. Kim hep kalıyor zordur anlaması. Sen de derdini
Ay utandım. Mahcup oldum.
Gece sever hüzünleri vardır yine bir bildiği. Yağmurumdun yavaş yavaş diniyorum.
Şarkı biliyor musun?
Yakın yine ışıkları, arar mısın o günleri?
Bir yakıyoruz bunu.
Artık ve bunu çok net görüyorum.
Burası güzel.
Hiç kimseyi
Seninle aynı tutmak olur mu?
Aşk bir keredir, bir sonraki aynı yeri bulur mu?
Bir kere de sonraki.
Yürüyerek gidiyorum, hiç acelem yok ayrılığa. Benimkisi bitmiş olabilir, benim
Göster göster.
Bak sen sen bunu tava nerede?
Çeviremiyor musun?
Yok.
Beceremiyor. Yapamıyor. Mecbur benim ellerim değmek zorunda.
Buraya. Çeviremiyorum.
Ne yaptın orada?
Çevirdim.
Göster.
Hmm, tamam. Bizimlesin. Bu işin sonu nereye varacak sizce? Ben bilmiyorum. Siz biliyorsanız bildiğiniz size kalsın. <laughs> Ay kendi kendime eğleniyorum. Şarkıyı beğenmedim. Bakayım ne gelecek. Sıradaki şarkı benden size gelsin. İnşallah güzel bir şarkıdır. Güzel bir şarkıya benziyor. Biraz duygusal.
O an kulakların çınlasın, seni buradan aldığımda. Aman sakın ağlamayasın, bizi sakla gözyaşında. Unutulmaz, unutulmaz yaşadığımız, unutulmaz
Unutulmaz, unutulmaz bize olanlar.
bize olanlar, yaşanan
<clears throat> Sesime çok güveniyorum. Nasıl olsa unutulmaz.
olur. O an dudakların sızlasın, başka biri öptüğünde.
Ne oldu, beğenmedin mi? Hayırdır? Hayır kardeş? Gene bir şeyler yapıyor orada. Ne yapıyor? Şarkıyı ben de değiştim. Beğenmedim. Size başka şarkı armağan edeceğim.
Her ne varsa
Aha.
bu şehirde sevmek hata. Doğrusuyla, Tabak. duygusuyla
Koku geliyor.
yaşanmıyor Az daha dursa yanacaksın.
Sahteyse aşklar, bitmeyen yalanlar, gönlümden uzak olsun. Öldüren bir zehir, öyleyse bu şehir İstanbul olmaz olsun. Hep sahteyse aşklar, bitmeyen yalanlar, gönlümden uzak olsun. Öldüren bir zehir, öyleyse bu şehir İstanbul olmaz olsun. Trabzon olmaz olsun.
Hep
Neyse aşklar, bitmeyen yalanlar, gönlümden uzak olsun.
Öldüren bir zehir, öyleyse bu şehir
Öyleyse bu şehir
İstanbul olmaz olur.
Olmaz.
Sıradaki şarkı benden sana gelsin aşkım.
Tamam.
Reklam verdi bak. Reklam değil bir geliyor. Bakalım.
Ümit Besen mi?
Galiba. Ben seçtim, böyle şarkı seçerim. Biliyorum bu işi.
Gidince anladım aşkın yalanmış. Bu yana kalbimi yaktı sevgilim. Gidince
Ya, söylüyor bu da.
aşkın yalanmış. Bu yana kalbimi sevgilim.
Ben bu şarkıyı anlamadım.
Bir tahta masada adım
Niye oynamıyor? Beğenmedi şarkıyı.
Ona ben yani
Ümit Besen bile daha iyiydi. Bana öyle geliyor.
Ah. Yeter aklımda, unutmam asla. Senin önünü göremiyorum.
Biz de aynı her şey öyle bıraktığın gibi. Evet hala düzeltmedim uyku düzenimi. Ne arayan var ne soran var senden sonra beni. Galiba bilememişim.